Çağla Yıldırım Ağrı'dan aramış bizi. Çağla Hanım iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ ol, güzeliz. Çağla'cığım dinliyorum.
Beyazcığım, sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Doğu Anadolu'ya gelmeyi düşünmüyor musun?
Geleceğiz. Önümüzdeki aylarda Malatya, Ağrı, Kars, Erzincan.
Ciddi misiniz?
Efendim?
İnanmıyorum. İnanmıyorum. Çok sevindim.
Yok yalan söyledim zaten sen.
Efendim?
Geleceğiz, geleceğiz. Doğu Anadolu'ya da geleceğiz. Şimdi Güneydoğu'dan başladık, yavaş yavaş yukarı çıkıyoruz. E?
Herkes öyle söylüyor ama her zaman herkes böyle başlıyor.
Evet.
Herkes Güneydoğu Anadolu'dan başlıyor. Hiç kimse de nedense Ağrı'ya ve Doğu Anadolu'ya uğrama, uğramıyor. Şimdiye kadar uğramadı yani.
Vay be, ulan ne?
Ya? Ya?
Ne insanlarla beraber yaşıyor.
Ya?
Hayvan bunlar ya valla. Ben geleceğim. Ben ben söz veriyorum. Ağrı'ya geleceğim.
Söz mü veriyorsunuz?
Tabii ama iki bin iki mi olur?
Hayır.
Yok yok, bu sene içinde Ağrı'ya gelmek şu. Siz turneler için gidiyor musunuz Ağrı'ya, Doğu'ya? Herhangi
Ben
Ben Ağrı'ya gitmedim.
bir turne olur mu?
seksen üçte bir Anadolu turnesi yapmıştım.
seksen üçte. Evet.
O zamanlar epey dolaştık Anadolu'ya.
Bak gel.
Ama o zaman belki o yoktu.
Neredesin? Heh. Ee, Çağla.
Efendim?
Ümit abi gelmiş Ağrı'ya seksen üçte, hatırlıyor musun?
Yok.
Hayır, ben daha bir
Ya niye gelelim işte?
Ağrı'ya
on üç buçuk
Geliyoruz
gelmedim de
aydır Ağrı'dayım.
haberiniz olmuyor. Sonra niye gel?
Doğu Anadolu'yu bir dolaştık yani.
Efendim?
Ağrı'ya gelmedim. Gelmedim.
Ağrı'ya gitmediniz mi abi?
Kim geliyor ki zaten Ağrı'ya?
Gitmedim de.
Alo, sitem ediyorum biliyorum ama on üç buçuk aydır Ağrı'dayım.
Sen? Aramızda Ağrılı var mı arkadaşlar? Ağrı'ya giden var mı?
Kimsenin ağrısı yok galiba.
Vallahi kimse gitmemiş ya.
Ya?
Vallahi haklısın ya.
Tek suçumuz Ağrı'da yaşıyor olmak mı yoksa?
Bizim bir Ağrı zamanımız gelmiş belli oldu yani.
Kesinlikle hem de.
Evet, evet, evet.
Beyaz.
Efendim?
Ee, ben yılbaşında İstanbul'daydım.
Öyle mi?
Evet, senin şovuna gelmek için özellikle İstanbul'u tercih ettim gelmek için. Ve y- canlı yayınız yokmuş.
Evet.
Biletlerimiz bir hafta sonra için ayırtılmıştı.
Evet.
Ve maalesef çok şanssız bir kız olduğum için kaybettik galiba.
Canın sağ olsun. Ben her zaman seni şov programıma bekliyorum. Ee, İstanbul'a geldiğin zaman bana bir haber ver yeter. Ben geldim diye.
Teşekkür ederim, sağ ol. Yaza tekrar oradayız galiba.
Gerçekten Ağrılı mı?
Efendim?
Gerçekten Ağrılı mı? Yoksa İstanbul'da mı gitmiş?
Yok be abi, ne atıyor.
Ben Ağrılı değilim.
Ama çok ağrısız geliyor ses.
Yok ha, ağrısız bunlar. Ne ağrısı ne olacak bunlar Allah'ını seversen.
Alo. Alo.
Sallıyor işte, bize şey yapıyoruz böyle.
Alo.
Sanki Mecidiyeköy'den arıyor gibi.
Mecidiyeköy, ya Mecidiyeköy ya Etiler ya, bunlar ne ağrı. Şundan ağrılı olsa ne olur Allah'ını seversen.
Alo. Efendim?
Hiç ağrılı ses yok sende.
İnanın Ağrı, Ağrı'dayım ama ben hemşireyim, çalışıyorum.
Ağrının, ağrının insan da böyle bir çekmiş bir doğu, bir azap, bir şey.
O dediğinde.
Anlatamıyorum ki. Hani bir sıkıntı, bir sıkıntı sesi, o şartlardan çıkacak sesmiş o.
Çekmediğimi nereden biliyorsunuz?
Ağrıdan arıyor hanımefendi. Ya böyle ağrılı sesi mi olur?
Alo. Önemli olan insanın beynindedir her şey. Şartlar değildir bence.
Vay.
Değil mi?
Çalışıyorum. Denizliliyim kendim. on dokuz yaşındayım.
Bak güzelim, buraya bir şey yazacağım.
Efendim.
Söylediklerinde haklısın.
Biliyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Kaç yaşındasın?
on dokuz.
Çok konuşuyorsun. Ya on dokuz yaşa göre çok konuşuyorsun.
Biliyorum. Biliyorum. Her...
Yok yok, çok güzel şeyler. Doğru, insanın beyninde her şey. Evet. Ertürk Yöndem de aramızda. Canım, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Kendine iyi bak. Görüşürüz. Hoşça kal.
Teşekkür ederim. Efendim, hoşça kal.
Sağ olasın. Ümit abi sen e, müziğe eski bir melodikayla, bak, kırık bir melodika öyle mi? Amcanların sana aldığı.
Evet, am- amcamdan kalma. Amcam üniversiteye gidince
Amcandan kalma. Duruyor mu hala melodika?
yok canım, o melodika nerede duracak? Çok uzun yıllar oldu.
Girin müziği.
<laughs>
Biz o melodikayı bulduk ve sana getirdik.
Bulduk.
Yapma ya.
Vallahi.
Yasemin'in penceresi var da Beyaz'ın çekmecesi olduğunu bilmiyorum.
Yasemin'in penceresinden sonra Beyaz'ın çekmecesi.
Senin çekmeceden neler çıkıyor be?
Geçen benim evde iğrenç bir espri yapacağım arkadaşlar, hazır olun. Evde camı açık bırakmışım, pencereyi. Televizyonda da Yasemin'in penceresi açık kalmış.
Eyvah.
Nasıl cereyan yaptı? Evet. Amcanızın size armağan ettiği melodikayı getirdik. Yolda biraz değişti. Tabii yol uzun. Yok yok abi, melodikayı getirdik.
Bayağı değişmiş.
Ee, bunu yalnız yaptırmışlar.
Aa.
Biz burada yeniden kıracağız şimdi bunu. Biraz, biraz bize hatırlıyor musun abi o günlerden bir şeyler, melodika?
Vallahi aynısı ya.
Aynısı aynısı.
Yoksa o mu?
Gerçekten aynısı. Aynı marka.
Vallahi bak içine hala o günkü tükürüklerim duruyor işte. Aa, Ümit abinin salyaları iğrenç.
Renk de aynı.
Ama
Sadece o hava kaçırıyordu bu taraftan bak. Bakayım bu kaçıracak mı?
biz bunu tıkadık her tarafını, kaçırma.
Çalsam mı acaba?
Abi bak melodikaya bakınca ses çıkmıyor.
Ben çok titizimdir bak. Bak.
Üflemek lazım.
Ben çok titizimdir. Daha önce kim ağzına aldı bunu?
Vallahi hiç ben e, yok ben çaldım.
Temiz mi? <laughs> Ha iyi, hastalık falan yok sende.
Bir kere ben çaldım. Yok yok hiçbir şey yok.
Çıkmıyor.
Çıktığı kadar sen de şey yapma. Yok, aletten ne bekliyor ki zaten?
Ben
Şundan çıksa çıksa bu kadar.
ben üfürüyorum, o çıkmıyor. En iyisi Samanyolu'nu çalayım bak. O çıkar belki.
Samanyolu. En basiti. Çal.
R'de arıza var. O zamanlar bu şarkılarla başlamıştım da o yüzden.
Sa
Samanyolu.
Saman kısmını çaldım da yolu yok şimdi bunun.
Yok abi. R inat ediyor.
Aa, bunun R'ye ne oldu ya? Allah. Sen çalabiliyor musun melodika?
Yok.
Ben çalayım.
R doğudan etkilenmiş.
Abi ne tükürmüşsün ya. Ümit abi sana da bir şey vermeye gel. Teşekkür ederiz. Arkadaşlar. Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.